Sanayinin yoğun olduğu ve susuzluk tehlikesinin giderek arttığı Kocaeli'de temiz su tüketimini azaltmak amacıyla gri su kullanımını yaygınlaştırma çalışmaları hız kazandı. İSU'nun öncülüğünde Kroman Çelik, Sarkuysan ve son olarak Ford Otosan ile yapılan protokollerle fabrikaların üretim süreçlerinde gri su kullanımı hedefleniyor. Kocaeli'de susuzluk tehdidine karşı su kaynaklarını korumak amacıyla gerçekleştirilen çalışmalar kapsamında iki bin yirmi dört yılı sonu itibarıyla sanayide kullanılan kırk yedi virgül üç milyon metreküp suyun on yedi milyon metreküpü geri kazanım suyu ile karşılandı. Bu da yaklaşık yüzde otuz altılık önemli bir su tasarrufu anlamına geliyor. iki bin yirmi beş yılından itibaren hayata geçirilen geri kazanım suyu projeleri sayesinde bugüne kadar yüz yirmi dokuz milyon sekiz yüz on üç bin metreküp su yeniden ekonomiye kazandırıldı. Bu miktar Yuvacık Barajı'nın su kapasitesinin iki buçuk katına denk geliyor. Şu anda Kocaeli'de yirmi sanayi kuruluşu geri kazanım suyu kullanarak çevresel sürdürülebilirliğe katkı sağlıyor. İSU yetkilileri geri kazanım suyu kullanımının artırılması için çalışmaların devam ettiğini ve bu sayede hem su tasarrufu sağlanacağını hem de bölgedeki susuzluk riskinin azaltılacağını belirtti.